Dünyanın çok gereksiz işlerini gözümüzde Allah gibi büyütüyoruz. Çok hata ediyoruz. Neticesi ölüm olan bir hayatın içerisindeyiz. Birkaç bin günümüz kaldı en iyi ihtimalle. Şu an bir anda kalp krizinden çat gidebilirsin. Bir umumi afat gelip çat gidebilirsin. Zaten gideceksin. Hikaye gidecek. Gittikten sonrası asıl hikaye. Allah Allah. İnanılmaz bir cümle. Külli atin garib. Her gelecek yakındır. Neyden bahsediyor? Hangi gelecekten? Ölümden. Madem her gelecek yakındır, gelmiş gibi davranmak lazım. Ölüm bugün sana gelmiş gibi davranmanın adı iman. Hakikati erteleten ne varsa. İş mi açacaksın? Düğün günün mü? Çocuk günün mü? At günün mü? Ne günün? Net şeytan. Çünkü erteleyenler helak oldu. Biz bunu biliyoruz. Allah Allah. Biz bu işleri anlamaya mecbur ve mükellefiz. Şu dersleri hazırladığım her gün diyorum ki bu dersleri bilmeden nasıl ölünür ben onu bilmiyorum. Keşke anlaşılsa. Keşke insanlar canla başla bu dersleri düzenli almayı ve sahabe gibi muayyen bir sorumluluğun altına yatmayı keşke temel gaye edinebilse.